Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel farklı bir tarifim var. Elmalı dolma tatlısı. Elmalı dolma tatlısı için şöyle beş tane küçük boy elmam var. Kabuklarını soydum. Hemen içlerini oyarak tencereme alacağım. Önüme alıyorum. Şöyle elmalarımızın içini oyalım. Oyacakla. Çekirdeklerini falan çıkaralım. Evet, şu şekilde elmamı tencereme alıyorum. Siz elma sayısını artırabilirsiniz. Elmalarımın içine evet, ortalarını oyduğum elmalarımın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum ortalarına. Ve renk versin diye e, buzlukta dondurmuş olduğum vişnelerimden de tencereme alıyorum. E, evet, altını iyice kısalım. Elmalar pişerken, yumuşarken e, hemen krem şanti hazırlayacağız. Çırpma kabıma bir paket krem şanti alıyorum. Sade krem şanti. Ve üstüne buzdolabından çıkarmış olduğum bir su bardağı sütümü alıyorum. Soğuk sütü.
Ee, birazcık şöyle üç kaşık kadar dövülmüş cevizi çalıyorum ve karıştırıyorum. Evet, pişirdiğim elma dolmalarımın içerisine krem, cevizli krem şantimden koyacağım. İçimiz hazır. Evet, şu şekilde. Şöyle elmalarımı ters çevireceğim. Üst tarafları da pişsin. Evet, elmalarımızı güzelce pişirelim. Evet, elmalı dolmalarımın içini kre-, cevizli krem şantiyle doldurdum. Şöyle süs yapmak istiyorum.